TikTok jeton fiyatları hakkında bilmeniz gereken her şey. TikTok, günümüzde en popüler sosyal medya platformlarından biri haline geldi. Kullanıcılar, eğlenceli videolar paylaşmanın yanı sıra, platform üzerindeki etkileşimlerini artırmak için jeton satın alabiliyor. Bu videoda, TikTok jeton fiyatları hakkında bilmeniz gereken her şeyi inceleyeceğiz. TikTok jeton nedir? Jetonlar, TikTok üzerinde çeşitli içerik üreticilerine destek olmak amacıyla kullanılan sanal bir para birimidir. Kullanıcılar, sevdikleri içerik oluşturuculara jeton göndererek onları teşvik edebilir veya yönlendirme amacıyla kullanabilir. Jetonlar, TikTok'ta çeşitli hediyeler almanıza, uygulama içi etkileşimlerinizi artırmanıza yardımcı olur. TikTok jetonlarının fiyatları. Jeton fiyatları, bölgeye ve kullanılan ödeme yöntemine göre değişiklik gösterebilir. Türkiye'de jetonların fiyatları genellikle şu şekildedir. yüz jeton, yaklaşık yedi Türk Lirası doksan dokuz kuruş. beş yüz jeton, yaklaşık otuz dokuz Türk Lirası doksan dokuz kuruş. bin jeton, yaklaşık yetmiş dokuz Türk Lirası doksan dokuz kuruş. iki bin jeton, yaklaşık yüz elli dokuz Türk Lirası doksan dokuz kuruş. beş bin jeton, yaklaşık üç yüz doksan dokuz Türk Lirası doksan dokuz kuruş. Bu fiyatlar sürekli değişebilir ve belirli promosyon dönemlerinde indirimler ya da kampanyalar olabilir. Jeton satın alma yöntemleri. Jeton satın almak için birkaç farklı yöntem bulunmaktadır. TikTok uygulaması üzerinden kredi kartı, mobil ödeme veya uygulama içi satın alma yöntemlerini kullanabilirsiniz. Bu nedenle en uygun yöntemler için kendi ihtiyaçlarınıza göre seçim yapmalısınız. Neden jeton almalıyım? Jetonlar, TikTok'ta kendinizi ifade etmenin ve içerik üreticilerine destek olmanın harika bir yoludur. Ayrıca jetonlar aracılığıyla daha fazla etkileşim sağlayabilir ve takipçi kitlenizi artırabilirsiniz. İçerik oluşturucular, sevdikleri veya hayranı oldukları kişilerle daha fazla etkileşim kurmak için jeton gönderebilirler. Bu da topluluk olmanın ve sosyal etkileşimin bir parçasıdır. Jeton harcama taktikleri. Jetonlarınızı akıllıca harcamak, TikTok deneyiminizi büyük ölçüde iyileştirebilir. Popüler içerik oluşturucuların canlı yayınlarını izlerken, gösterişli hediyeler göndererek onların dikkatini çekebilirsiniz. Ayrıca, özel içerikler veya yarışmalar için jeton kazanma şansınızı artırabilirsiniz. Unutmayın, jetonlarınızı sadece popüler olanlara değil, yeni ve yetenekli içerik üreticilerine de destek olmak için kullanabilirsiniz. Jeton kullanımında dikkat edilmesi gerekenler. Jeton satın alırken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar bulunmaktadır.
İlk olarak, güvenilir bir ödeme yöntemi kullanmalısınız. Ayrıca jetonların doğru miktarını satın aldığınızdan emin olun. Kullanıcıların dolandırıcılık veya sahte hesaplar konusunda dikkatli olmaları ve yalnızca doğrulanmış içerik üreticilerine destek vermeleri önemlidir. Sonuç: TikTok jetonları, platformda daha fazla etkileşim sağlamanın ve sevdiğiniz içerik yaratıcılarına destek olmanın harika bir yoludur. Farklı fiyat aralıklarıyla her bütçeye uygun seçenekler sunulmaktadır. Jeton kullanımı, TikTok deneyiminizi zenginleştirebilir ve daha fazla sosyal etkileşim sağlayabilir. Umarım bu video TikTok jeton fiyatları ve kullanımı hakkında bilgilendirici olmuştur. Siz de TikTok'ta jeton satın almayı düşünüyor musunuz? Sosyal medya hakkında daha fazlası için YouTube kanalımıza abone olun.